You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I
Az önce lastik havalarımı biraz fazla basmıştım. Virajda anında hissettiriyor, anında. Direkt bıraktı az önce. Çok ince ama. Onu hissetmek işte önemli. Az önce Ahmet abi lastik havalarını biraz fazla bastım ya.
Ha? Hı hı.
elli basıyorum.
Hı hı.
Viraja girdik ya iki tane.
Ha? Kaydı mı?
Çok böyle tatlı. Hani orada bıraktığını hissediyorsun böyle.
Hı hı. Ben biraz eksik bastım ama.
Sen iyi yapmışsın. Bir de şimdi ormana da gireceğiz. Merhabalar. Size de kolay gelsin. Gençler.
Aslında eee, orman yoluna girerken biraz daha düşürsek iyi olur. Yani benim e, ayarlanma veyahut da e, koltuk ayarını düşürme gibi bir inisiyatifim olmayacak en fazla.
Anladım abi.
Tamam.
Kanyonun M kadrosu sanki diğerlerinden büyük gibime geliyor.
Ya zaten yirmi yedi buçuk
Ha, e, on yedi inç, on sekiz inç falan desek amenna da e, inç olmayıp da
tabii yirmi yedi buçuk etkisi de var tabii.
tabii tabii. Ha, şimdi e, M aldığın zaman direkt yirmi dokuza atlıyorsun. yirmi dokuza atladığın zaman yaklaşık üç santimetre daha.
Hayır. Ama M yirmi yedi buçuk vardır abi.
Hayır. Şeyde yok.
Kanyonda yok mu?
Kanyonda yok.
Aa.
Tabii tabii. Kanyonda e, M'in altındaki S, X S bunlar da direkt yirmi yedi buçuğa iniyor. Bak lastik havasının fazlalığını görüyorsun değil mi?
Evet evet yüzde yüz.
Yani etkisi şey değil.
Çok fazla.
Yadsınamaz, inkar edilemez yani.
Atıyor yani. Sağlam atıyor.
Ama burayı düzeltmişler bak. Bu taşlık çok fazlaydı. Temizlemişler. Gerçi ileride biraz daha. Yo, temizlemişler bak.
Evet evet buradan bir şey.
Bakabiliyor musun?
Dozer geçmiş abi. Dozer geçmiş buradan. Belli yani. Eski hali daha iyi ama. Hah.
Yok, bayağı temizlemişler ya.
Tabii tabii. Güzel bir eğim var. Zemin gevşek. En ufak hata. Hop.
Şey,
Hop. Comolokko.
uçurum.
<laughs> Hop Comolokko.
Vallahi öyle çok da uzun sürmez ha aşağıya düşmesi.
Tabii tabii. Çok hızlı. En hızlı tarafından.
Birkaç, birkaç saniye. <laughs>
<laughs> Aynen abi.
Baksana şu uçuruma.
Buradan kestirme gidebiliyor muyuz abi soldan? Evet evet. Ama çok iyi bir vadi be. Ama şu var abi. İlkbaharı tercih ederim.
Efendim?
İlkbaharı tercih ederim. Burası yemyeşil oluyor ya.
Hı hı.
Şu yerler falan.
Hı hı, ot büyüyor bayağı.
Evet. Onu tercih ederim yani. Griden ziyade.
Ya sonbahar her zaman için hazandır biliyor musun?
Tabii.
Her konuda hazandır. Akla hüznü getirir.
Evet evet. Şuraya ineceğiz.
Burada amcamlar bayağı bir çalışmış. Değil mi abi?
Evet. Buralar mis gibi olmuş ya.
Bence eski hali daha iyiydi.
Hatta bak burayı da doldurmuşlar değil mi?
Evet. Tabii vites büyükte kaldı. Hemen ne yapacağız? Pedala çok yüklenmeden değiştireceğiz.
Bir yer vardı.
Biliyorum biliyorum.
Beyaz bir kayalar.
Bayağı zor geçiyorduk ya orayı.
Oraya kadar düzeltmişler muhtemelen. Oradan sonra da düzeltmişlerse var.
Ama şu var Ahmet abi, o kayayı zaten araba geçemez. Güzel tarafı o.
Aa burası.
Evet, burayı araba geçemez. Geçemesin abi.
Dedim ya sana buraya kadar düzeltmişler. Evet. Bundan sonrası yok.
Hoppa. Evet. İşte M T B'nin kendini M T B gibi hissettiği anlar. Şu gözlüğü çantaya koyacağım ya.
Öyle mi?
Bence gözlüklü işimiz yok abi. Benim görüşümü etkiliyor. Devam abi.
Lastikleri deldirmeyelim de.
Ayranı dökmeyelim yani. Ha abi.
Bak buradan böyle downhill'de hemen karşıya hop hop. Tırman baba.
Burayı da çoğunlukla tersten geliyorduk biliyor musun?
Evet evet. Ya bu sefer bir değişik olsun. Böyle olsun.
Burayı ya.
Bence de iyi.
O kayanın orası ama zamandan daha geçilmez olabilir.
Bizim için mi?
Evet, bizim için de. Bak burada şey, e, kaymış, toprak kaymış serdim burada.
Yüzde yüz eminim. Aynen bak.
Evet, burası evet.
Böyle değildi değil mi abi? Şurada bir şeyden geçtim ama diken. Umarım lastiği patlatmamıştır. Bir diken var orada abi, dikkat et oraya.
Girdin mi dikenin üstüne?
Tabii tabii. Sen?
Şeyi hatırlıyor musun? Yağmur yağdıktan sonra buraya gelmiştik de o bölge çok gevşemişti. Hatırladın mı?
Evet hatırladım.
İşte bak burası kaymış şimdi.
Orası. Evet evet hatırladım. Kaydını nasıl anlıyoruz bir de? Bak burası da. Sol tarafa bak.
Evet.
Burası da bizim meşhur dere.
Bu yağışlardan sonra buraya biraz zor gelmiş. Geleceğiz ama şeyde, e, belki elimizde götürürüz. O bölgeyi elimizde götürürüz. Oo.
Burası bayağı bir değişmiş abi.
Evet.
Geçtik mi abi? Ha? Geçiyor muyuz? Hadi. Ben bir yer buldum. Hop. Biz buradan su varken geçtik abi.
Evet, evet.
Al burayı istersen yapalım. Çok lazım.
Buraya ne yapmışlar böyle ya?
Ne yapıyorlar? Sabah sabah alıyor. Ya işte devletin malı gelmiş, gelmeye gidelim. Bak adam ya. Talan ediyorlar talan. Talan ediyorlar.
Burası ne güzel bir yerdi. Pikniğe falan gelirdik buraya abi.
Zannediyorlar ki yakaladı.
Evet. Sakince o. Çeyrek köyü burası.
<laughs> Lan komik adam ya. Komik adam. Buradan da istersen içeri girelim abi.
Öyle yapalım.
Sağ. Biraz viraj çalışalım.
Radar. Radar. Güzeldi abi, ayağına sağlık.
Güzel. Hadi.
Yine bir otuz sekiz otuz dokuz kilometre olmuş olacak.
Kaç?
otuz sekiz otuz şu an otuz yedi. İyi. Ee, dokuz yüz kırk metrede yükselişimiz var. Kısa günün kârı.
Geçen iki tur toplam yüz kilometre, üç bin iki yüz metre yükseliş var.
Senin mi? Harika.
bin altı yüz metre ortalama.
yüz kilometre yaptın öyle mi?
Ha?
yüz kilometre mesafe.
Ama iyi tırmanış vardı. İçinde de iyi tırmanış vardı. Bir işte son üç dört hatta beş turdur kendimi sınıyorum şöyle. Acaba e, bir seferliğine, iki seferliğine mi böyle bir performans gösterdim yoksa e, düzeldi mi?
Yok yok.
Çok şükür güzel.
Sıkıntı olmaz abi.
Ama sıcaktan ötürü.
Abicim kendine çok dikkat et.
Kendine iyi bak. Çok selam söyle.
Görüşürüz. Aleykümselam, haberleşelim.
Pınar'ı öp benim için.
Tamam abicim, öpüyorum. Sevgiler. Evet dostlar. Bugün de güzel bir tur planladık. Ve gerçekleştirdik. Eve de geldik. Sevgiyle kalın. Kendinize dikkat edin.